Piyano çalsaydın ya güzel kuşum.
Utku abi gelecek ya şimdi. O adamlar gitmiş midir abla?
Gidecekler tabii, ne yapacaklar başka?
Hazır mısın prenses?
Adamlar gitmiş mi?
Çoktan. Hadi gel bakalım benimle.
Hadi. Ay kıyamam ben sana da güzel kızım. Panikleme hemen, elbet bir çaresi vardır. Aslında Hulusi Bey bir el atsa meseleye. Aman, kaynağın başındayız, su arıyoruz, şu hale bak. Sana ayarladığı avukat ne zaman gelecekmiş şu Ayten Hanım'ın?
Yarından sonra galiba.
Ali, şimdi ne olacak sen biliyor musun?
Şimdi Antalya'da aramaları gerekecek Cansu'yu. Yeni bir yazı daha çıkarmaları lazım haciz için. Yani bildiğim kadarıyla prosedür bu.
Ben de öyle biliyorum.
Ama orada da bulamayınca ne olur onu araştırmak lazım. Yani öyle fikir yürütmekle olmaz.
Buradan da isterim, buradan da. Ne tatlısın sen.
Bana da bırak abla, bana da.
Allah kalmadı Cansu'dan bir şey.
Kurtar beni.
Aa bak sen cadıya.
Buldum. Saklambaca ne dersin?
Hep beraber oynayalım mı?
Ebe sen olursan olur.
Tamam.
Hadi yum yum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Hanımefendi, yarın 5'te gelin de piyanodaki marifetlerinize bir bakalım.
Bir anlamıyorum ki şu kadını. İnsana da böyle kazık alasından mı gelir ya?
Ah, bazen akrep yapmaz akrabanın yaptığını çocuğum.
Kızlar kim bilir ne haldeler. Onlar da çok korktu. Ben gideyim artık.
Toplantını bölmedim ya bazen.
Estağfurullah Hulusi Bey.
Ben de çıkıyordum zaten. İyi günler.
Hoş geldiniz.
5 dakikalığına bir uğramıştı Hulusi Bey. Ben de salonu topluyordum. Dağılmışız burada. Kusura bakmayın. Ben salatayı yapayım.
Heh, geldin mi? Allah'tan neşesini düzeltmişler biraz Cansu'nun.
Çocuk olmak ne güzel. Hızla bir duygudan öbürüne geçebiliyor.
Kahretsin hala seni ya. Tam da biraz toparlanmaya başlamışken çocuk nereden çıkardın bunu başımıza? Bir daha içine kapanırsa Cansu var ya. Hala mala dinlemem, tepesine binerim.
Sakın olay çıkarma bak Armi. Hiç şansımız kalmaz.
Ya biliyorum. Neden o kadar alttan aldım sanıyorsun? Ama yarın da gelirse tutamayabilirim kendimi. Ben sinirlerimi senin kadar kolay zapt edemiyorum. Ne yapayım? Yarın da gelir mi dersin?
Bilmem. Ama yanında icra memuru olmadan bir şey yapamaz. Antalya meselesi bir süre oyalar onu. Biz de hızla bir yol ararız.
Ya nasıl? Şu avukatımız da gelemedi ki.
Yarın Ayten ablayla bir konuşayım bakalım.
Bu nasıl iş? Nasıl çıkıp biri de çocuğunuzu alacağım der, mahkemede al buyur senin der? Ya karpuz mu bu? Aileyiz biz. O bizim bir parçamız. Hiç mi düşünemezler bunu? Hadi halam deli. Polis, avukat, hakim. Ağaçta mı yetişti bunlar? Yok mu hiçbirinin bir kardeşi acaba?
Yasalar halama bu hakkı veriyor. Onlar ne yapsın? Ayrıca duygularına göre hareket edemezler. Yasal olarak kendimizi haklı ve yeterli göstermeliyiz.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum ki Ayten abla ne diyecek. Ali de araştıracak bir yandan, ben de. Yine de her türlü şeye hazırlıklı olmalıyız Armi.
Hani bir yolunu bulacaktın? Ne demek şimdi bu? Cansu'yu verebiliriz demek mi?
Onun dışındaki her türlü şeye. Cansu'yu vermeyeceğim. Unut bunu.
Böyle kaçarak ne kadar idare edebilirler Ali? Çözüm değil mi bu?
Değil. İşlerini güçleştiriyor abi daha çok.
Nasıl yani?
Ya yasal uygulamayı engelliyorlar sonuçta. Suçlu pozisyonuna düşüyorlar.
E ne yapacaklar yani abi? Paşa paşa verecekler mi çocukcağız? Kadını tanımıyorum ama her gördüğümde benim bile tüylerim diken diken oluyor. Küçücük çocuk ne yapar onunla? Olacak şey değil.
Değil. Ben de biliyorum değil. Ama bunun yolu kaçmak da değil. Mahkemeye çıkmak. Neden olmayacağını hakimi ikna etmek.
Bunun için de iyi bir avukat lazım değil mi?
Hı hı, evet.
E amcam?
Unut abi unut. Büyük amcan bu işe hayatta karışmaz.
Yine de bir sormaktan ne çıkar?
Vallahi duygusal davranmamakla ilgili, profesyonel olmakla ilgili bir söylev dinlemek istiyorsan dene. Ama ben şu an o havada değilim. Yani mahkeme bir avukat atar deyip geçecek sonuçta.
Elden gelen öğün olmaz, gelse vaktinde gelmez diyor ya Bade abla. Atanan avukat da hala ortada yok hani.
Abi adamın şehir dışında olduğu zamana denk geldi. Ama Elif'in avukatı ayarlayan tanıdığını söylediğine göre iyi bir avukatmış.
Biz ne yapacağız peki bu sürede?
Bana da o koyuyor ya. Bekleyeceğiz. Elif yardım istediğinde yanında olacağız. En azından ben olacağım.
Ne kadar işe yarıyorsam artık.
Kendini haksızlık et diye sormadım. Ona güç veriyorsun. Sana güveniyor. Bu bile büyük bir şey.
Ya düzgün tutsana şunu.
Öf, elimden kaydı.
Anca kulaklığı zapt ediyorsun da ondan.
Biraz kafa dağıtıyorum, ne var? Ya ben siz açsan yatakları olmuyor sanki.
Bir şeyi de söylenmeden yap Yeliz, dişimi kıracağım.
Sen de bir şey bensiz yap o zaman.
Öf, ev işi bana göre değil, ne yapayım?
Ha bana biçilmiş kaftan çünkü.
Yine mi kapıştınız siz?
Hep onun yüzünden.
Hep onun yüzünden.
Cansucuğum hadi bitir sütünü, dişlerini fırçalamaya. Bilgeciğim senin de yerin hazır, yat artık.
Ya abla iyiyim ben. Ben de burada sizinle yatayım.
Olmaz hayatım, daha yaraların iyileşmedi tam. Orada rahat rahat yat işte.
İyiyim ben. Burada yatmak istiyorum.
Bilgeciğim hadi bir tanem, biraz daha. Hadi.
Fırçaladım.
Hadi geç bakalım o zaman. Geç.
Hah, bir elinde MP3, bir elinde telefon. Umurunda mı dünya?
Abla, uğraşma benimle.
Ya kim o akşamdan beri dıt dıt?
Simge. Merak etme, kontörüm bitti zaten.
İsabet olmuş. Ya ne buldun o delide anlamıyorum zaten. Sağlam ayakkabı değil o ona göre.
Baştan bana da öyle geldi ama insan tanıyınca seviyor. Ya tanısanız siz de seversiniz aslında. Eğlenceli kız.
Hadi hadi didişmeyi bırakın da yatın artık.
İyi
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 geceler.
geceler.
İyi geceler.
geceler.
Sınavın.